Bülbül hangisi? Kalmadı. Kedi var, kelebek var, baykuş var.
Gelmezsen bak gelmesin. Hoş geldiniz. Mesela şurasına takıyorsun.
Ayça'dan da kedi aldım. Hayvanat bahçesi. Burayı senin Noel babası burada.
Ben de karar verirken beni bana paylaş, tamam mı? Evet, benim o kadar seçici ki ne yapacak? Güzel abla, senin masa. Bu akşam paylaşırız biz. Yarın TikTok'ta.
Görüyoruz da siz göremediniz.
Ben gördüm o yüzden. Bana gözüm düşüyor. Yok yani çok
iki bin on dokuz yılında seçimle gelmiş olduğumuz görevimize kadınlara ev ekonomisine katkı sağlamaları için nasıl yardımcı olabiliriz düşüncesiyle bu projeyi gerçekleştirdik. Kadınların evlerinde ürettikleri ve ev ekonomisine katkı sağlamak için ne şekilde sunum yapıp hayata geçirecekleri, satışlarını yapıp katkı sağlayacakları bir yol arayışlarını bildiğimiz için bir kadın el emeği pazarı kurduk. Kadın el emeği pazarımız iki bin on dokuzdan beri iki senedir devam ediyor. Ee, yeni yıla kadın eliyle e, projesiyle bu oluşumu e, yıl, yılın en son e, satış e, sergisini açtık. Güzel başladı. Çok da güzel etki, tepkiler var. Hanımlarımız da çok memnunlar. Yaklaşık altmış standımız var. Burada sunulan bütün ürünler hanımların kendi elleriyle hazırladıkları, kendi ürettikleri takılar, tekstil ürünleri, havlular, lifler, çok güzel şeyler var. Gıdalarımız var. Kendi elleriyle evlerinde yapmış oldukları katmerlerden tutun eriştelere, salçalardan kahvaltılık soslara kadar her türlü ürün mevcut. Özellikle Takı yapan arkadaşlarımız bir fil her şeyi kendi elleriyle yapıyor. E, su kabaklarından e, avizelerimiz var. Bütün her türlü süslemesini arkadaşlarımız kendi elleriyle yapıyor. E, çok güzel bir e, tepki alıyoruz burada. E, herkese bekleriz.
Ben S M A tip bir kas hastası, ölümcül kas hastası Ela Bebeğin gönüllüsüyüm. Burada Neşe Hanım'ın öncülüğünde başlatılan e, oluşumun bize stand verdiler. Neşe Hanım'ın kitapları var ve buradaki gönüllüler bize e, yaptıkları ürünlerden hediyeler verdiler. Biz de bunları satarak Ela Bebeğe katkı sağlamaya çalışıyoruz. Tüm arkadaşlarımızın ve Neşe Hanım'ın Kent Konseyi'nin öncülüğünde oluşan bir şey stand burası.